Ben Fenerbahçe takımının dün dün iyi top oynadığını ve şöyle galipken yani olduğu gibi hiç maç öyle değilmiş gibi hücum oynamasını, o topu onların sahasında hep tutması benim hoşuma gitti.
Abicim, sevgili abicim, büyük takımlar nereden baksan Fenerbahçe kaça mal oldu bu transferler, şey, Mourinho falan hepsi ya da daha alınacak edecek falan.
Daha da alınacak, daha da adam alınacak.
iki yüz iki yüz elli milyon euro. Rize'nin toplam maliyeti nedir abi?
Anlıyorum ama
Yani şimdi burada burada bir de kalite farkı var abi.
e var tabii.
Ama burada kaleci şeyin teknik direktörü de, Rize'nin teknik direktörü de kompleks yaptı Mourinho'ya karşı. Ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Mourinho da diyor ki, aa Rize, Rize takımı diyor, ben seyrettim çok iyi bir takım falan diyor herif. Dalga mı geçiyor, ne diyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Yok, tuzağa düşürdü. Zeki adam. Rize takımını gördü, tuzağa düşürdü Gökmen abi. O da İlhan da senin dediğin gibi havaya girdi. Ondan sonra başladı saldırmaya. Maç beş oldu.
Olacak şey değil ya, olacak şey.
Sen nereye gidiyorsun Gökmen abi? Nereye gidiyorsun?
Ya karşında Fenerbahçe var.
Nereye saldırıyorsun sen yani? He?
Ya Fenerbahçe var, ne olursa olsun. Ha kötü olabilir, on sene şampiyon olmayabilir.
Bak.
Anladın mı? on beş on altı sene şampiyonlar yine gidemeyebilir. Ama neticede bir ismi var, anladın mı? Bir takım var. Bir değerli futbolcuları var.
Ya ya maç maçın ligin ikinci haftası böyle kıyamete gerek yok abi.
Dikkat edeceksin abi.
Ay olmuyor bak. Şimdi bir şey ayıp oluyor. Bu kadar milyonlarca insan kaosa sürükleniyor. Bir yaptığımız bir futbol oynamak değil mi?
Tabii canım oyun.
Buradan da bir şampiyon çıkarmak, doğru mu?
Evet.
Avrupa'da var mısın? Yoksun. Yani ben şunu demek istiyorum. Yani dünkü maç bu kadar gündeme getirilmesi, bakın inanın ben iddia ediyorum. Şimdi rahatladığını söylemek istiyorum. İddia ediyorum bu art niyetli bir şey. Bu masumane değil diyorum size. Yani altı üstü bir maç abi. Ligin ikinci haftası. Bak ligin son üç haftası dersin, dört haftası kıyametler kopar, bir şey demem. Tamam mı?
Ama çok erken baş.
Kalecinin ne baş...
Doğru söylüyorsun.
Abi yapma.
Çok erken başladı.
Burada Selim abi bu masumane bir saldırı değil yani, onu demek istiyorum.
Doğru.
Kalecinin linç edilmesi, Rize'nin linç edilmesi, buradan diğer takımlara linç edilmesi.
Abi bu tamamen bu mağlubiyet e, İlhan Palut'a yazar.
Olmaz abi.
Bu İlhan
Aynen.
He.
Palut'un saçma sapan
Ağzımdan aldım.
Tamam.
kendini büyük dev aynasında görme, ben büyük hocayım, ben oldum düşüncesini.
Aynen. Mourinho kompleksinden yaptı bunu.
Mourinho'nun da orada tuzağına düştü.
Doğru.
Mourinho dedi ya, Rizespor bu ligin en iyi takımı dedi. <laughs> İlhan Palut'u ayaklar mı ayaklar yerden kesildi.
Helva gibi oldu helva.
Böyle yelkenleri, yelkenleri fora yaptı.
<laughs> Soğan helvası gibi oldu
Evet.
İlhan
Doğru söylüyorsun.
vallahi, oturuyor ya.
uçtu.
İlhan ama kötü bir hoca değil ki. Dünkü maçta olabilir. Ama şöyle söyleyeyim bak size.
Ne başarısı var abi?
Abi
Yani nasıl, ne, yani İlhan Palut Türk futboluna nereden geldi abi?
çok zor bir kulüpte.
Yani
Tamam ama çok zor bir kulüpte çalışıyor.
büyük vasıflara sahip bir hoca mı?
Hayır canım o kadar değil. Ama şöyle değil, kötü adam da değil kardeş.
Ya abi kimse kötü değildir.
Ya aynen öyle.
Ama sen bu, sen bu, bu maçlarda yıldız olacaksın.
<laughs> Yapma ya.
Yani bu, sen kimsin ki etin ne buldun ne? Sen Fenerbahçe'ye karşı on bir kişiyle hücum oynatmaya kalkıyorsun defansta. Üçlü defans yapıyorsun.
Ondan sonra e, kaleci tercihin yanlış. Mesela ben olsam o bir sıfırdan sonra bile ikinci değiştiririm.
Oyuncu değiştir.
Kaptanım da olsa değiştiririm. Diyorlar ki işte Gökhan'ı çıkardığı anda Gökhan'ın futbol kariyeri biter. Niye bitsin ya? Kötüysen çıkacaksın kardeşim. Sağ bek, sol bek, stoper, e, santrafor, orta saha oyuncusu
O da çıkacak.
O da
kötü işler yaptığı zaman çıkıyor da kaleci kötü gol yediği zaman çıkmaz diye bir kural mı var?
Doğru, bu doğru. Olur mu öyle kural?
çıkar abi, doğru söylüyor.
Diyorlar ki ben o Gökhan'ı çıkardığı anda Gökhan'ın futbol hayatı biter. Bana ne abi, biterse bitsin.
Ne ilgisi var abi? Kötü oynuyor maç, çıkacak.
Eğer Gökhan gerçekten oyundan çıkarıldığını düşünerek futbol hayatı bitecekse zaten bitsin.
Doğru söylüyorsun.
Böyle bir zihniyet olabilir mi ya? Sanki bedava oynuyor Rize'de. Ben e, tamamen İlhan Palut'a yazarım bu mağlubiyeti. Gökhan'dan çok İlhan Palut'a yazarım.
Aynen. Aynı fikir.
Ben de Fenerbahçe iyi oynadı dün.
Sen ne yapıyorsun ya?
Çok iyi oynadı bana göre. Ne olursa olsun.
Ben de Fred'e yazarım abi.
İyi oynadı.
<laughs> Fred abi.
Ha?
Ya Mourinho sen yoktun dünya.
He?
Mourinho diye diye geldiğinden beri Fred, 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 Fred.
Ama doğru.
İşte Fred mi çıktı aslanlar gibi ya.
Ama doğru.
Çok
Bak Fred'li Fenerbahçe'ye bak.
Evet.
Fred'in olmadığı zamanki Fenerbahçe'ye bak.